Babamlar burada yoklar.
Annemler bize yalan söylemiş.
İyi de neredeler o zaman? Kesin babamlarla ilgili bir terslik çıktı.
Hadi gidip her yeri arayalım.
Tamam.
Sihirli küreden bakalım mı? O kesin yerlerini bize söyler.
Tamam.
Çocuklar,
Periliçe.
Periliçe.
gecenin bu saatinde sizin burada ne işiniz var?
Babalarımızı arıyoruz efendim.
Anlamadım.
Pes yani anne, pes.
Anne, sihirli anne seçilebilmek için bize bunu yaptığına gerçekten inanamıyorum.
Aa, ben kocalarınızın sizin peri olduğunuzu bilmesini istemedim canım. Onlarla birlikte her türlü sorunuzu sihirle halledecektiniz. Böylece de boşanma ihtimaliniz ortadan kalkacaktı. Periliçe bu yaptığını öğrenince cezalardan ceza beğeneceksin. Bu defa yandın, haberin olsun.
Her şeyden haberim var. Çocuklar, hadi siz içeri gidin.
Peki efendim.
Sana sıra gelecek Dudu. Ama önce Betüş ve Eda Peri'ye bir çift sözüm var. Her şeyden önce çocuklarınıza, kocalarınızla ilgili sorunlarınızı hissettirmediğiniz için ikinizi de kutluyorum. Ben de sizler gibi yaparak çocuklarınıza toprağın doğum gününde kocalarınızın başına gelen kazayı anlatmadım. Ama özel sihirli güçlerim sayesinde olan biten her şeyi öğrendim. Ve ceza olarak Dudu Peri, seni havlayan bir periye dönüştürüyorum.
Ha, yapmayın Periliçe.
Yapacağım. Aklın başına gelene kadar böyle kalacak.
Hav, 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 hav.
Evet. Eda ve Betüş Peri. Aslında tören sonuçları yarın açıklanacak ama ben size şimdiden kimi sihirli anne seçtiğimi açıklayacağım. Yüzyılın sihirli anneleri sizlersiniz. Artık kocalarınıza birer peri olduğunuzu itiraf edebilirsiniz. Ama bunu bir defada başaramazsanız bir dahaki yüzyılda sihirli anne seçilene kadar bunu yapamazsınız.
Hav, hav, hav.
Hav, hav, hav.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bence Sadıkları buraya getirelim.
Durun, harika fikir ben yapayım.
Bu konuşmayı misafirlerimizin yanında yapamayacağımıza göre Suzan Hanım'la Avni Bey'i evlerine gönderelim.
Doğru, gönderelim. Hadi bakalım, siz artık odanıza gidin, hadi.
Ama babalarımıza peri olduğumuzu söylerken burada olmak istiyoruz.
Ama hayatım, bunu annenlerin yalnız konuşması gerekiyor. Çünkü sadece bir hakları var. Ve bunu ancak babalarınız öğrenebilir. Kardeşlerinizin bilmemesi gerek.
Onlar isteseler bile gelemezler.
Ama babalarınızın onları donmuş görmesini istemezsiniz değil mi?
Üf!
Hadi güzel kızım, gidin içeride güzel güzel dans edin hadi.
Sonra bir ara geleceğiz ama.
Tamam, söz. Hadi bize şans dileyin.
İyi şanslar.
İyi şanslar.
Hadi kızlar, iyi şanslar.
Sağ ol Perihan teyze. Teşekkürler.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi, hadi gidelim. Aferin size, aferin.
Betüş, hazır mısın?
Hazırım. Sen?
Hazırım, hazırım.
Hadi başlayalım.
Aa, Betüş, bir de bu dansöz olayını akıllarından silelim.
Evet, çok doğru.
O ne canım?
Ay, çok heyecanlıyım Eda. Ay, ağzım kurudu, dilim damağıma yapıştı.
Aa, ben de içeyim, ver ver.
Tamam, başlıyorum.
Ne oluyor ya?
Ha, herkes nereye gitti ya?
Aşkım o kadar sarhoşsun ki farkında değilsin.
Ben de fark etmedim.
Sadıkçım sen de çok sarhoşsun hayatım.
Çocuklar nerede?
Aa, odalarındalar. Hadi hadi siz geçin oturun bakalım. Şimdi otur Sadıkçım çünkü bizim Eda'yla size söylemek istediğimiz çok önemli bir şey var.
Başlayın bakalım. Ne söyleyeceksiniz?
Bak ama bu söyleyeceğimiz şeye kalpten, yürekten inanmanız lazım.
<laughs> Çünkü <laughs> bunu size sadece bir kere söyleme hakkımız var.
İyi bakın şimdi ben bayağı merak etmeye başladım. Söyleyin hadi ya. Ve meraktan sonra yavaş yavaş ayılacağım yani.
Tamam. Ama şimdi sıkı durun.
Sen söylüyoruz. Eda'yla ben birer periyiz.
He?
Peri mi?
Peri mi?
Evet.
Perilermiş. Perilermiş.
Sarhoş periler.
Evet, sarhoş periler.
İlahi Eda, ilahi Betüş.
Ya, çok komik.
Aa, bir dakika, bir dakika. Aa, biz gerçekten peri.
Tabii canım tabii. Biz de inanmıştık değil mi?
Ay, ama biz çok ciddiyiz.
Tabii tabii çok.
Yani gecenin esprisi buydu. Kutluyorum sizi.
Bravo.
Çak.
Bravo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.